Kısa bağırsak sendromu çocuk cerrahisinde hemen hemen her yaş grubunda karşımıza çıkabilecek bir problem. Ee, özellikle yeni doğan döneminde nekrotizan enterokolit, yani bağırsakların nekroza uğramasına bağlı bir cerrahi girişim geçiren bebeklerde daha çok karşımıza çıkabiliyor. Ama daha sonraki yaş grubunda da mezenter dediğimiz bağırsağa kan sağlayan e, bölgenin iskemisi, yani oksijeninin bozulması, işte bir orada trombüs olması veya bir e, hematolojik bozukluğa bağlı bağırsak dolaşımının bozulması bazen ameliyatla bizim fazla miktarda bağırsak almamıza yol açabiliyor. Böyle bir durumda geride kalan bağırsak çocuğun yaşaması için yetecek mi yetmeyecek mi, bu bu sefer gündeme geliyor. Tabii yaşaması için yeterli olabilecek bağırsak miktarını biz biliyoruz. Özellikle ince bağırsak, kalın bağırsak birleşiminde ileoçekal valve dediğimiz bir bölge var. O bizim için çok önemli. Bağırsakta birçok e, beslen, beslenmeyle alınan şeylerin emilimi, e, kakanın daha kıvamlı hale gelmesi, e, o bölge bizim için çok önemli. E, onun korunmuş olması ameliyatla önemli ama bazen öyle bir durum oluyor ki mecburen ileoçekal valvi de almamız gerekebiliyor çürüdüğü için. Böyle bir durumda e, kısa bağırsak sendromu e, çocuk için hayatını idame ettirebilmekte oldukça ciddi bir problem haline geliyor. Bu hastalar uzun süre total parenteral nutrisyon dediğimiz evden de damardan beslenme ile ancak izlenebilecek hastalar haline geliyorlar. Çünkü ağızdan beslenmeyi tolere edemiyor. Neden? Çünkü ağzına gıdayı alıyor, bir süre sonra işte mideden bağırsağa geçiyor ama bağırsakları o kadar kısa ki atıyorum on santim, on beş santim, yirmi santim, doğal olarak hemen poposundan daha hiç emilemeden dışarıya çıkıyor. Bizim cerrahi olarak bu hastalarda yapabildiğimiz neler var? Son yıllarda ce-, e, bağırsak uzatma ameliyatları var. Biz buna aşamalı işte seri enteroplastiler diyoruz. E, stapler kullanarak işte bağırsakları uzatmaya çalışıyoruz. Bu şekilde e, tedavi edebildiğimiz en azından bir on beş yirmi santim, bazen kırk santim, elli santim bağırsağını uzatabildiğimiz hastalar var. E, o nedenle hani bu tür hastaların da yine kısa bağırsak sendromlu hastaların yine e, büyük cerrahi merkezlerde e, takip edilmesi, çocuk gastroenterologları, çocuk cerrahisi, ya bu işle gerçekten ilgilenen çocuk cerrahlarıyla beraber takip edilmesi önemli. Çünkü geride ne kadar bağırsak kaldı, emilmeyi sağlayabilecek kısımlar neler, hangi kısımların ne kadar uzatılması lazım, bunlar oldukça önemli noktalar. Ee, Tabii bununla başarılı olun, olamayan, işte uzatmayla başarılı olunmayan ya da farklı cerrahi teknikler var. Yine bağırsakta gıdaların emilimini kolaylaştırmaya yönelik farklı cerrahi teknikler var. Bunlar uygulanmasına rağmen e, tedavi edilemeyen hastalarda bu sefer ince bağırsak nakli gündeme geliyor. O zaman onun da tabii nakil merkezlerinde yapılması gerekli.